Evliya Çelebi, tarihin bize bıraktığı en renkli gezginlerden biridir. Onun hayatı sanki bir masal kahramanının diyar diyar dolaşıp gördüklerini yazıya geçirmesi gibidir. Bir zamanlar 17. yüzyılın ortalarında İstanbul'un Unkapanı semtinde dünyaya gelen bir çocuk vardı. Babası sarayın kuyumcusuydu. Eli altına, gözü güzelliğe, kulağı musikiye aşinaydı. İşte bu çocuk büyüyünce sadece İstanbul'un değil, bütün dünyanın diline destan olacak Evliya Çelebi idi. Evliya daha küçücükken bile merakla yanardı. Evlerinin avlusuna uğrayan tüccarların, seyyahların anlattığı uzak ülkeler onun hayal dünyasını ateşlerdi. Medrese eğitimi aldı, Arapça ve Farsça öğrendi, sanat ve edebiyata merak sardı. Fakat asıl tutkusu yolculuk etmekti. Bir gün rüyasında peygamberi gördüğünü söyler. O heyecanla "Şefaat ya Resulallah" demek isterken dili sürçer. "Seyahat ya Resulallah" der. İşte bu sürçme kaderinin yönünü tayin eder. Çünkü Evliya ömrünün geri kalanını adeta o sözün peşinden koşarak geçirir. Önce İstanbul'un sokaklarını, camilerini, çeşmelerini adım adım gezer. Sonra Osmanlı topraklarının dört bir yanına açılır. Atına biner, kervanlara katılır, bazen bir sefere çıkan askerin yanında, bazen bir tüccarın konuk sofrasında bulur kendini. Gördüğü her şeyi kalemiyle ölümsüzleştirir. Dağları, ovaları, kaleleri, pazar yerlerini, insanların konuştuğu dilleri, yedikleri yemekleri, çaldıkları sazları. Onun dünyası sadece taş binalar ya da savaş meydanları değildir. Hikayelerle, fıkralarla, efsanelerle doludur. Bir yerde dev gibi balıklardan, başka bir yerde konuşan kuşlardan bahseder. Çünkü Evliya Çelebi gördüklerini yalnızca gözle değil, gönülle de yazmıştır. Tam 50 yıl boyunca Osmanlı coğrafyasını adım adım gezer. Kafkaslardan Nil kıyılarına, Balkanlardan Viyana kapılarına kadar. Her yolculukta yeni bir kültür, yeni bir hikaye bulur. Sonra da hepsini büyük eseri Seyahatname'de toplar. 10 ciltlik bu eser yalnızca bir gezi kitabı değil, adeta Osmanlı dünyasının panoramasıdır. Hayatının son yıllarında Mısır'a yerleştiği, orada vefat ettiği söylenir. Mezarının yeri tam olarak bilinmez. Belki de böylesi yakışır ona. Çünkü Evliya Çelebi toprağa sığacak bir adam değil, kelimelerin içinde yaşayan bir yolcudur. Kısacası Evliya Çelebi'nin hayatı merakın, cesaretin ve anlatma tutkusunun hikayesidir. Onun sayesinde 400 yıl öncesinin şehirlerinde dolaşır, pazarlarda alışveriş eder, hanlarda kahve içer, meydanlarda şenlik izler gibi oluruz.